Bugün Anamur, Gazipaşa, Alanya, Manavgat ülkemizde tropikal meyve üretim üssüdür. Muzdan avokadoya, mangodan ejder meyvesine kadar birçok tropikal meyve bu bölgede yetiştirilmektedir. Çiftçilerimiz bu ürünlere uzun yıllar yatırım yaptı ancak birçoğu şu anda emeklerinin karşılığını alamıyorlar. Bakın muzda daha önce %145,8 gümrük vergisi vardı ve bu oran yerli üreticiyi koruyordu. Şimdi bu oran %7'ye indirildi ve ton başına sadece 626 dolarlık bir ek vergi getirildi. Yani ithal muza büyük bir avantaj sağlanmış oldu. Bugün muzun maliyeti 35-40 lira, satış fiyatı da yine 35-40 lira. Yani üretici maliyetini üretim yapıyor, bu şekilde ayakta kalması mümkün değil. Tropikal meyvelerimiz aroması, lezzeti ve mineralleriyle ithal ürünlere göre çok daha tercih edilir durumdadır. Ancak tropikal meyvelerde üreticilerimiz emeklerinin karşılığını tam olarak alamamaktadırlar. Bugün özellikle ejder meyvesi ve mango üreticilerimiz ciddi zarar etmektedirler. Bu nedenle tropikal meyvelerin hasat döneminde özellikle Ağustos ve Nisan aylarında ithal ürünlere ciddi şekilde kısıtlama getirilmelidir. Ayrıca zincir marketlerin raflarında ithal ürünlerin yanında yerli ürünlerin bulundurulması şartı getirilmelidir.